Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız? İndirim marketi gelmiş. İndirim marketi toplayacağız. İndirim marketini toplamadan önce arkadaşlar bir şeyden bahsedeyim. Discord'da 3300'lük bir çekilişimiz var arkadaşlar. Hemen onu da size gösterelim. Bir saniyenizi alacağım. Şöyle yok. Arkadaşlar şu şekilde bir çekilişimiz var Discord'da. 3300'lük bir çekilişimiz var. Legend oynamayan arkadaşlar için de site bakiyesi vereceğiz. 240 TL bilginiz olsun arkadaşlar. Gelmek isteyen, katılmak isteyen gelip Discord'dan katılabilir. Şu anda 71 kişi katılmış. 12 günü var daha. Yeni başlattık. Çok bir süre olmadı. 2 gün oldu başlatalı. Katılmak isterseniz gelip Discord'dan katılabilirsiniz. Şimdi geçelim biz çarımıza arkadaşlar. Şuradan tekrardan hemen bir hesabımıza geçelim. Arkadaşlar burada sadece ben 2-3 şey yapacağım. Çıkacağız gideceğiz. Yani çok bir şeye basmayacağız. Bilginiz olsun. Buraya yani amacım çok bir şey yapmak değil burada. Çünkü birikimimiz yok. İndirim markete gelmiş. Ona bakacağız. İndirim marketini toplayacağız. Çok bir büyük video yapmayalım dedim zaten. Şunları bir toplayalım arkadaşlar. Hazır girmişken. İşte bu sefer bu kötü oldu. Bu hafta şey gelmiş. Ama indirim market de var. Şöyle arkadaşlar %60 gelmişti. O yüzden attım. %70 geliyor daha iyiydi de işte. %40'lar geliyor. %50'ler geliyor ama %60 bir tık daha zor geliyor. Şimdi bu setleri toplayacağım. Bunlar hep 100. Bu da 100. Bir tane de şurada var 100. Bir de burada var 100. Mis. Şimdi arkadaşlar şunu bir alalım. Evet arkadaşlar bu hafta altın yolu da gelmiş bize. Şunları bir toplayalım önce. Onu da göstereceğim. Altın yolun neden videosunu çekmedim söyleyeyim. Video çekecektim altın yolu için. 8250 hepsini topladık herhalde. Bir 8250 aldık. Hepsini topladık. Hatta 3K'da elmasımız kaldı. Şimdi 3K'da bir planım var. Onu yapabiliriz şimdi. Ödeme fonu tutmuş mu? Tutmamış arkadaşlar. Geçmiş olsun. Kötü oldu. Neyse şuradan devam edelim. Ulan 8250 atıyoruz. Alamıyoruz bineği ya. Neyse daha burada. 2 gün daha burada. Deneriz. Arkadaşlar ne gösterecektim? Ben ne diyorum? Altın yolu. Arkadaşlar altın yolu böyle dangalak bir altın yolu yollamışlar bize. Allah razı olsun. İyice nasıl berbat ederiz diye düşünüp düşünüp bu şekilde bize bir altın yolu yollamışlar. Ben şimdi buradan neyi istediğime nasıl atacağım? Yani rastgele, yani basalım bir tane. Mesela rastgele onun elmasımızı harcayalım. Bastık. Ne gelecek? Sürpriz. Ne geldi? Bir adım geri. 3 adım ileri. Bu ne? Böyle sabaha kadar gidip gelecek miyiz? Bak.
<laughs> Ananı avradını. Evet arkadaşlar. 3 adım ileri, 1 adım geri. <laughs>
<laughs>
Şuraya bak. Bu böyle sabaha kadar sürecek mi?
Abi abi halay mı çekiyorum bu ne? Bir ileri bir geri.
Deliloy. <laughs> Hadi. Bu bitmeyecek herhalde. Arkadaşlar bu bug'lu herhalde bu sefer. Ben şimdi geçen düzelir diye bekledim de.
Ee,
Böyle hediye vermeyecek herhalde. Ben bundan nasıl kurtulacağım onu da bilmiyorum şu an. Büyük ihtimalle F5 açacağız.
Dil, dille bak.
Ama böyle elmasımı yedi. Onu elmasımı geri verin. Bana ne? Şaka gibi. Şuraya geçemedim bir türlü. Şuraya bir geçsem belki bir
Aha lan ya.
yine geri gitti. Evet.
Allah yine aynı yere geldi.
Ay bir de 3 adım gidiyor hep ha.
Ha, iki adım daha gitti şimdi. Abi her şeyin her bir seferinde farklı geliyor ya. Yani mesela ilk baştakinde iki ileri yapıyor ya, bir daha ona gelince iki geri falan yapıyor. Değişiyor. Hepsinde farklı.
Yapıyor da burada ödül nasıl alacağız biz? Bir tur
Değil mi abim? Başlangıca geri mi dönmeye çalışıyoruz bu ne?
Dur bakalım, ilerle gittik oraya kadar geldik. Ben merak ettim yani ne olacak sonunda.
Beni sardı bu arada. Ben Legend'de ilk defa zevk aldım.
Şu an bak 3 geri gitti ya. 3 ileri 3 geri 3 ileri 3 geri kardeşim böyle. Evet arkadaşlar 3 geri. Böyle devam eder. Ben bir videoyu durdurayım. F5 atayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bir F5 attık geldik. Olan ona elmasımız oldu. Ödül de yok. Burada kalmış. Bakalım. Bir şey de vermemiş. Evet bu haftaki altın yolumuz böyle eğlence amaçlı. Basıyorsun ona elmasını. Burada devamlı gidip geliyor arkadaşlar. Hiç boşuna uğraşmadan şurayı kapatalım bir. Burayı zaten anında fullüyorlar. Şimdi girelim şuradan harcama ödüllerimizi alalım. 10K'yı tamamlamadık. O yüzden zaten aynı değil mi? Evet aktifti. Gerek yok arkadaşlar. O yüzden taşları alalım. Şimdi gerisini şurada almadığımız binek vardı arkadaşlar. Onun için harcayacağım. Alabilirsek o bineği alalım. Şimdi koruma. Arkadaş burada ne alacağız ki? Neyse bu kalsın şimdilik ya. Bunda bir şey almayız.
Şans meyvesi. Parçadan 41 tane var. Belki şuradan bir binek çözeriz diyeceğim de meyve yok. 180 meyve lazım. Bir tane meyve atsa alabiliriz aslında. Şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Bu arada bineğe bakalım aldık mı almadık mı gerçekten. Binek, aa, karnaval. Şunları da toplayalım arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Oo, güzel. Güzel. Neyse şunu da alırız. Bu sefer görkem olmayınca arkadaşlar bu şekilde geriye düşüyoruz. Aa, şuna gerek yok. Şu ikisini alsak yeter bize. Bunlar etkinleştirelim. 280 elmasa. Teslim al. Yarın bunu da alırız. Zaten 7 günmüş. Her türlü hepsini alıyoruz. Güzel. Bu kalsın bir dakika. Şimdi bundan 111 tane. 300 tane olması lazım bini alabilmek için. Fashion'ı 100 yap. Aslında bir dakika ya. Bu bakayım Fashion 100 olur mu? Nerede Fashion? Fashion 98. Aslında 100 yapabilir miyiz? Bunlara basarsak 100 olur mu? Ne diyorsunuz gençler? Basalım mı? Biriktirmeye devam mı?
Yayın açsana.
Yayın kapanmış yayın. Dur. Yayını hemen açayım.
Bakayım ona göre söyleyeyim hemen.
Kanka şu an 98. Fashion'ımız bu kadar.
Şeyi aç. Birleştir kısmını aç. İkinci sayfaya bak.
Bence olmaz. İki tane kritik atması lazım. 99 olur da 3-4 tane.
99 olur. Denenir mi?
Ya deneyelim arkadaşlar.
Bir denendi ya, bir denendi. Hadi bakalım bismillah.
99 olur da yüzüğü. Hadi lan. Şaşırt lan bizi. Bir şaşırt lan. Bir şaşıralım lan. Allah cezanı vermesin. Daha az şuraya 99. Yaz şuraya 99. Biraderim yazsana 99'u. Bu arada 99 da olmayacak gibime geliyor. Evet. Birinci ünvanı aldık. İkinci ünvanı da aldık. Üçüncü ünvanı da aldık ama 98'de kaldı. <laughs> Artı atmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. En azından 8 milyon 100 olduk. Saldırımız 96 kaldı. Hazır gelmişken şuradan bir binek açalım. Bir dakika arkadaşlar, oraya geçeceğim. Bir binek daha açalım şuradan. Onu hemen bir onu patlatalım hiç beklemeden. Ya arkadaş bu bizde var ya.
Tövbe estağfurullah. Neyse şuradaki binekleri de kullanalım. 98K oldu. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi 98K, 98K, 99'a yaklaştık. Arkadaşlar ben onu 400K'ya yapana kadar uğraşacağım. Şunu bir kullan. Bir dakika, burada neyimiz var? Bunu geç. Burada neyimiz var? Bunu geç. Aslında yapabilirim de onları harcamak istemiyorum. Burada da bir şeyimiz yok.
Ne yapıyorsun abi?
Videodayım, videoda.
He, pardon abi. Bir anda daldım kusura
Şimdi sıkıntı yok da şuradan bineğe bakacaktık. Hemen şuradan bineğe bakalım.
bakma. Açtın mı?
Binek binek binek. Şu vardı bizde. Şu atar mı ya? Bunun için basayım mı?
Kaç elmas var abi?
2600 elmas var.
Değmez.
Bir dakika.
Kalsın. Dursun kenarda.
Yani elmas çekerim.
Mami haklı.
Çeksem mi diye düşünüyorum da.
Gerek var mı peki çekmene?
Yani bunun 10K'yı da tamamlar.
Gerek yok. Boş ver.
Bunu da alırız dedim.
Ama şöyle bir şey var abi. Şimdi bir dakika, ne kadar eksik? Kaç parçada tamamlıyorduk biz burayı?
251 tane olması lazım.
Hayır öyle değil. Kaç elmasa tekabül ediyor elmas olarak?
Yani 3000 küsürdü ama dur bakayım market.
3760 mı öyle bir şey.
Dur nerede? Şu an kaç tane parça alabiliyoruz? 174 tane alabiliyoruz.
Sen bilirsin. Al da ne istersen. Madem 10K'ya tamamlayacağım diyorsun.
Ya bir şey söyleyeceğim ya. Ne düşünüyoruz oğlum ya? Satın al. Lan gel abi. Atarsa atar. Atmazsa şans meyvesi atar belki. Şansımız arkadaşlar. Belki atar. 3-3 basacağım. Hiç üşenmeyeceğim. Bir tane meyve atarsa güzel olur. Uçan taşına seveyim senin ya. Şu uçan taşı kaldırsınlar şuradan ya. 13 tane mi bastım lan ben? Hadi lan at şu bini. O bini atarsa şey.
İyi olurdu abi de. Meyve de atmadı.
Bini atarsa 400k alıyor saldırımız.
Setleri basınca olmadı mı abi?
Yok ya, olmadı.
Hay Allah. Şey abi ben şey biriktirdim. Basarsan. Astroloji malzemesi bayağı var çantada.
Baktım da o da yetmiyor ya.
Bastın mı?
Yeter mi bilmiyorum.
Abi yeter. 4K şeyde çünkü şeyde var. Arkeolojide var.
Dur bakayım şuradan bineği bir deneyelim vermezse.
Vermeyecek gibi.
Öyle deme oğlum. Verecekti ki versin. Aman kutu.
Abi ben ne dersem tersi oluyor biliyor musun?
Aa şu kutudaki bineğe de atsa yeter bize.
Orada da bir 400 bir de 150'lik var herhalde.
Evet. Bineği atmadı. Meyve de atmadı. Meyve atsaydı şey yapacaktım. Değil mi? Nerede meyvemiz? Aa atmış.
Görmemişiz abi.
Arkadaşlar bekleteceğim sizi. Hemen cicik geliyorum. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam. Bir tık daha elmas yükledik. Elmas yükledik. Şunu 408'e basalım ya gelmişken. Bunlara bakıyordum o sıra. Elmas atana kadar. Şimdi bağlarımız devam. İyi lan. Akşama bir 12'den sonra yetişirse bir daha açarız. Şu fonu at be bu sefer. Yine atmamış. 1650. Aa dur bakayım 1650 atacak mı? Neyse o sıra biz şuradan kaç tane parça almamız lazım? Takasa girelim bakalım. Takas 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 binek. Abi 251. Hesap makinası.
75 abi 76. Bana güven direkt 76.
76 mı?
Aynen öyle.
Hesap makinasına gerek kalmadı.
Ah bir de yanlışsa var ya patlarım burada.
Bir şey olmaz ya alacak.
Yok 76.
76 tane. Ana.
Dur dur.
76. Evet arkadaşlar 76 tane aldık. İlan şeyi de kaldı. Pazar gününe şey basarız buna da.
Abi altın yolu bug'lı ya. Allah'ın cezası.
Daha demin sen burada yoktun değil mi onu? Biz altın yoluna girdik. Bir saattir altın yolunu bekledik.
Horon teptik az önce.
F5 atmadan F5 atmadan düzelmiyor ki.
Aynen. Sonradan fark ettik biz de onu.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Ben geçen gün bekledim durmasını da durmadı.
Dualarınızı bekliyoruz. Gidip şu bineği atarsa. Aa dur lan niye binek alıyoruz biz? Niye gittik parça aldık ki? Niye buraya basıyoruz ki? Kafamına tüküreyim ya.
Abi bir dakika hala parça var. Hala parça var. Daha basmadık. Aç bakayım binek yerini. 120 parçaya alınıyor zaten o.
Lan 120 parça alınıyor da yetmez ki 600 elmas.
Sen bir dakika bir bekle.
40 parçamız var şu anda. Nerede o? Binek dur burada değil. Aa. Bunda da az kaldı. 100 tane olmuş.
Burada değil abi. Ha okey ona mı bakıyorum?
Bunu alırız. Etkinlik kutusunda.
Alırız alırız onu zaten de.
Dur binek takası. Şimdi 180 parça alıyoruz.
Sadık abi şimdi beni dinle sana bir şey diyeceğim. Bak daha önceki videolarda da bakıyorum binek kutusundan çıkabilecek binekleri alıyorsun. Bak mesela binek kutusundan bu ışıltılı dev fil çıkmıyor.
Oğlum ben gecenin hepsini almıştım ki buradan.
Abi işte çıkanları almışsın mesela bak şu üstteki 3 tanesi de binek kutusundan çıkıyor ama o çıkmıyor.
Hangisi? Bu mu?
Işıltılı fil al aynen fil al. Kara yılan da çıkıyor. Fil çıkmıyor sadece binek kutusundan.
Lan bu da çıkıyor ki.
Aynen fil yok. Çıkmıyor abi eminim. Her şeyin üzerine iddiaya girerim seninle. Bunun binek kutusundan çıkmadığına dair.
Çıkıyor lan, çıkmıyor mu bilmiyorum ki ya. Dur bakayım.
1000 lirasına iddiaya girerim şu an direkt tık diye.
120 parça alabiliyor muyuz? Önce ona bakalım. 120 değil, 80 parça almamız lazım.
Bizde kaç parça var?
40 parça var. 80 alabiliyor muyuz? 45 tane alabiliyoruz. Maalesef alamıyoruz. Gittik enayi gibi takasa parça aldık. Neyse arkadaşlar.
Ama kasarız ki pazara kadar biz bunu.
O her türlü alırız aynen. Pazar günü o iş sende o zaman. O bini alırsın sen. Pazar günü değil. Perşembeye kadar alman lazım.
Tamam ya o zaman ben çare aksaklık yapmam. Kasarım bu hafta. Bu hafta bana ihtiyaç var.
Bu hafta çarda lan şu bineği atsa bari de o kadar çok güzel olur.
Dostum.
Bir binek de oradan alırız. 2 tane 400'lük temiz. Bari marketten şeyden alamıyoruz, kutudan. Paramızla alalım onu.
Şimdi elma değil gider binek atar.
Meyve attı bak. Gitti yine götüne sok o meyve.
Aha erkenden attı.
Bak. O bizde var ya.
Onda da sağlık olsun be abi. Benim internetime ne oluyor ya?
300 tane oldu yine amını siktim meyvesi. Neyse küfür yok beyler. Küfür yok. Şimdi bir tane bundan var. 42'ymiş bu arada. Aa, bu kutuyu açacağız. Hadi lan. Hadi lan. Allah cezanı vermesin. Bunlar zaten çıkan binekleri. Şu özleri yine toplayalım. Özde binek aldı mı sen bu hafta?
Sesi değil abi çıktı.
Burada 11 tane daha varmış. Neden dönüşmüyorsun biraderim? Arkadaşlar şimdi bizim 400K'yı bulmamız için astroloji basacağız. Şimdi gidelim şuradan sabah astrolojiyi basmaya. Puanımızı dilek yapalım. 41 tane geldi. Güzel. 6 tane büyük rulo, 5 tane. O güzel güzel atıyor. Tamam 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 tamam. Tamam. At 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 at. Bir tane at. Atmadı. Ortak at ortak. Şimdi yıldız gücüne gel. Biz bunları kullanalım. Önce koçları basalım. Arkadaşlar bakalım saldırıyı tam yapabilecek miyiz? Ortağa en son basalım. Önce şunları basalım. En son ortağa basarız. Dım dım bundan yok. Yok yok yok. 8 tane akrep var. O da yok. Oo, 21 tane kova var lan. 21 tane kova. Yani diğerlerinden neden çıkmamış ki? Yani böyle olmaz.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ki. Şimdi 46 tane ortağa basınca bence olur diye düşünüyorum. Olmaz diyenler el kaldırsın. Evet. Kaldırıyorlarsa da görmüyoruz arkadaşlar. Şuradan bakıyoruz. Allah belanı vermesin ya. Bu ne değil ya. Bizi bitirdin Tayfun. Şimdi arkadaşlar demokraside çare tükenmez biliyorsunuz. Hemen giriyoruz. Bu arada 100k olmuşuz. 107k binek ruh değerimiz olmuş. Ha, şuraya geliyoruz. Çok da uğraşmaya gerek yok. Bunu fulllesek herhalde olur diye düşünüyorum. Hemen bakalım arkadaşlar. Fullleyince 500 gelmez lan burada. Yine fullleyelim bunu. 50-50 geliyorsa bunun gibi iki tane fulllersek her türlü olur. 250 buradan, 250 oradan aynı. Hadi bakayım hadi. Ya kritik at da uğraştırma bizi ya. Evet arkadaşlar. 400K'ya bulduk arkadaşlar. Yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdi indirim marketinde binek gelirse arkadaşlar orayı da fulllemeyi düşünüyoruz. Binek de gelirse süper olur. Şuradan bir 400'lük bulalım mı? 400'lük fullleyelim. Bu kaç? 300'lük. Lan oğlum 400'lükler de hep ikili. Yine 400'lüğümüz yok. Şu. Yes. Şunu fullleyelim. 82'den kaç artacak? 32. Aynen 50 veriyor. Bunu da atlattık mı? Yes. Tam 400K arkadaşlar. Saldırımız 400K'ya buldu. Güzel. Ama arkadaşlar videoyu burada bitirelim. Çok da uzattık. Biraz bu kadar uzun süreceğini tahmin etmemiştim. Basmayacağız dedik. Bastık yine. Dayanamadık. Saldırımız 400K oldu. Büyük ihtimalle bineğe çekmem arkadaşlar. Bineğe birikime katarım. Bir tane buradan gelir. Fon alabilirsek bir tane fondan gelir. Fonu yine alamamışız. Fondan gelir alabilirsek. Bir tane etkinlikten var gelir. İki tane oradan alırız. İndirim marketi düzgün gelirse eğer 3-4 tane de oradan toplarız diye düşünüyorum. Bazen biliyorsunuz arkadaşlar bir kere hatta getirdiler 200'lük, 200'lük, 250'lik binekler vardı. 60-70K elmas harcadı. Bazı arkadaşlar hiç bakmadan topladı. <laughs> O yüzden bize inşallah öyle bir şey denk gelmez. Bir tane etkinlik, bir tane fon, 2. Bu takastaki bineği alamayacağız herhalde. Oraya bir daha basar mıyım bilmiyorum. Bir tane de buradaki etkinlikten alacağız arkadaşlar. 3.
İndirim marketine gelirse 3 4'den alırız. Toplamda 6 tane binekle 400'lük kapatırız onu. O birikime dahil olur. Öyle bitiririz arkadaşlar. Top biriktiririz. Bir 6 ay dedik ama 6 ay hiç biriktiremeyeceğiz <laughs> gibi geliyor bana. Böyle ara ara çeker atarız diye düşünüyorum. Şimdilik bu kadar. Buraya kadar izleyenlere teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.